Olan bir fotoğrafı vardı oğluyla, Fenerbahçe formasıyla fotoğrafı vardı. Fenerbahçe'ye gelmesinde etkisi oldu mu oğlunun? Ee, anladı sanırım.
Understood the question?
Yeah.
Ee, açıkçası Norveç'teki en iyi arkadaşım, sekiz yaşından bu yana tanıdığım olan e, arkadaşım Türk.
Um, my best friend from Norway uh, since I was eight, he's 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 Turkish, and um, he bought this gift uh, for my son about three or four years ago.
E, üç dört yıl önce de oğluma Fenerbahçe forması hediye etmişti. Ve bana bir gün inşallah Fenerbahçe'de oynayacağını, oynayacağımı söylemişti.
Um, and he said, uh, "Inshallah, one day you will <laughs> you will play for Fenerbahçe," because he's been a Fenerbahçe fan his uh, his whole life.
Ee, o da Fenerli, kendisi çok iyi bir Fenerbahçeli, bahsetmiş olduğum Türk arkadaşım ve netice itibariyle ben de buradayım, Fenerbahçe'deyim.
And uh, yeah, and I'm here today, so it's a bit surreal uh, that I'm that I'm here, and I'm very happy.
Kariyerimde oynamış olduğum en büyük camia olarak ifade edebilirim. Tabii bunun içerisinde Manchester United da var ama Manchester United'da çok fazla top oynayamadığım için, top e, süre alamadığım için dolayısıyla oynamış olduğum, oynayacağım en büyük camia olarak Fenerbahçe'yi söyleyebilirim.
This is such a such a big club, uh, probably the biggest club I've ever played for, uh, alongside United, but I, I, I didn't really play for the first team there.
Bahsetmiş olduğum gibi en iyi arkadaşım Türk ve çok iyi bir Fenerbahçeli ve benim açımdan da gerçekten bu mutluluk verici ama aynı zamanda bir baskı da uyandırıyor bende.
Uh, so no, I'm really happy to be here, and it's a bit extra special that few of my best friends uh, back home in Norway support Fenerbahçe their whole life, and now now they get to support me.
Çünkü eğer kötü oynarsam zannediyorum ki arkadaşım beni mahvedecek.
But also this is pressure because if I have one bad game, they will kill, kill me.